Anneciğim yine ses geldi. Bu sefer ben de duydum gerçekten ya. <gasps> Karan gerçekten geldi. Dur bakayım bir kapı çalıyor. Allah Allah, buranın kapısı niye çalıyor anneciğim ya? Aç bakayım bir kapıyı anneciğim. Aç bakayım bir, buradan kim gelebilir ya? Baban mı geldi acaba? Aa, bu kim
Uh-oh.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
ya? Bu ne ya anneciğim, bu kim ya?
Aa,
Nereden geldi bu Karan? Kimsin sen amca?
bu kim ya?
Bak.
Bu benim torunuma benzemiyor.
Bak.
Sen kimsin ki? Nereden çıktın sen? Nasıl girdin bizim evimize?
Bak.
Anneciğim sen tanımadığımız adamla ne konuşuyorsun ya? Kim bu adam anneciğim? Siz nereden geldiniz amca?
Bir şey.
Nasıl girdin evime sen benim?
Ah. Ya kızım bir sus artık, ne çok konuşuyorsun, öldüm ben.
Ay.
Şuraya oturayım mı iki saniye, bana bir su ver.
Ot- oturayım mı?
Bana bir su ver.
E, otur bari otur.
Oh.
Anneciğim su getir şu amcaya, su getir anneciğim.
Oh. Oh.
Getir hadi Karan suyu.
Bir yudum su verin, ne insafsızsınız siz.
Getiriyor getiriyor çocuk. Sen nasıl girdin bu eve? Sen nereden geldin buraya? Söyle bir. Şurada su var ama bu biraz büyük amca ya. Olur mu bu sana?
Kızım benden dalga geçme, eğlenme benimle kızım.
Bu su olmaz mı senin için amcacığım?
Kızım etme kızım bana böyle şeyler.
Anneciğim bu nereden
Bu ne?
Bu benim bastonum, ah güzel kızım.
gelmiş? O kız değil erkek amca.
Aman pek güzelmişsin sen oğlum.
Sen nereden geldin? Bizim evimize nasıl girdin? Niye girdin sen buraya?
Ben bilmiyorum ki, ben kendi evime gidiyordum, bu kapı nereden?
Anneciğim bu kaybolmuş galiba Karan ya.
Benim evime benziyor bura.
Uh-oh.
Bu galiba kaybolmuş anneciğim bu amca. Acaba bizim şu üst katımıza taşınan olmasın bunlar sakın.
Ha?
Siz bizim üst katımıza mı taşındınız amca?
Ben bilmiyorum ki, ah kızım ben nereye taşındık?
Tamam burası bizim evimiz. Hadi sen ben, git evine git şuradan yukarıya doğru.
Bana bir yudum su. Ah kızım bir su verin, ne oldunuz ya?
Anneciğim su isteyip duruyor anneciğim.
Anam yanıyor, böğrüm başım yanıyor.
Dur şu amcaya bir su getirelim anneciğim. Getir içsin de gitsin anneciğim evine.
Bir su versene ah oğlum.
Anneciğim koş getir içeriden su da gitsin.
Güzel oğlum.
İçsin anneciğim, yazıktır ya. Böyle kaldı bu adamcağız böyle.
Bu pek güzelmiş bu oğlan o.
Sağ ol amca, sağ ol, teşekkür ederiz. Buldun mu anneciğim suyu?
Ah.
Bulamadı. Sen dur ben bulup getireyim sana.
Oh.
Buldum anneciğim şurada. Anneciğim nereye götürüyorsun adamı?
Bu, bu oğlan beni evi gezdiriyor.
Ha, amca sen niye giriyorsun içeriye? Dur sen gitmiyor muydun?
Ah.
Anneciğim niye soktun adamı içeriye ya? Karan ya of.
Uh-oh.
Oh. Bu ne?
Su istedin amca.
Boncuk suyu mu buldunuz bana bula bula?
Amca acele getirdiğim için içiver işte şimdi de.
Aa.
Ben senin telefon numarası falan var mı?
Aa.
Bu karını arayayım, kızını, oğlunu birilerini arayayım da çağrı vereyim gelsin buraya. Alsın seni.
Kızım ben telefon rehberini yanıma almadım. Bilmiyorum ki numaramı.
Anneciğim bu kaldı böyle. Polisi mi arasak ne yapsak buna? Polisi mi arasak anneciğim gerçekten ne yapsak bu kaldı böyle. İçtin mi amca suyunu?
İçtim ama bir şey diyeceğim kızım.
Heh. De, de amca hadi.
Ben evcükte acıkmış gibi midem çok kıyılıyor.
Allah Allah. Amca senin evin yok mu? Evinde yersin yemeğini.
E, ekmek neyi ben evimi bilmiyorum.
Ay sopası da düştü.
Ekmek sopam da düştü.
Ah oğlum şu sopayı ve duramıyorsun ayakta.
Anneciğim ne versek ki buna ya? Çubuk kraker falan mı versek ki?
Heh. Sağ ol, sağ ol delikanlı.
Ne versek buna? Ne verelim anneciğim? Çubuk kraker falan mı verelim?
Ekmek neyin yok mu? Ecik ekmek ve ya.
Yok, ekmek falan yok. Biz de markete gidecektik.
Nasıl yok ya?
Yok işte amca.
Kek ve bir şey ver. Tüh.
Dur bir şey bulalım anneciğim.
Oh.
Şu ozmolarımızdan vardı ya.
Bu çıkasıca seni.
Karan şu ozmolarımızdan vardı. Ondan verelim anneciğim. Yatıp durma, kalksana anneciğim ya. Bu da yatıp duruyor böyle.
Oğlum.
Dur gel Karan, biz gidelim de kek bulalım.
Yakışıklı.
Karan yürü anneciğim, götürelim şu amcaya keki. Al amca, bunu bulabildik.
Bu ne o kızım?
Kek amca kek. Ne yapalım, biz de markete gidecektik.
Kızım bunun üstünde çikolata falan bir şeyle diyor. Ben şeker hastasıyım. Bunu neyle yiyeyim ben?
Amca kek istedin ya, kek getiriverdim ben de. Anneciğim ya beğenmedi, ne yapsak ki Karan ya?
Ah kızım böyle, ben böyle kek görmedim. Ayılı mayılı kek mi olur böyle? Bu neyle bir şeymiş ya?
Yiyiver amca işte, şekerine iyi gelir.
Dur bakayım.
Hadi sen onu ye de ben seni uğurlayayım. Ay evime de döktü keki, dağıttı da kirletti de ya arkadaşlar.
Aman. Aa. Bu neyle bunda ayı var, bir şey var bunda kızım.
Kaldı bu burada. Amca tadı güzel, ye sen onu, güzel onun tadı.
Bakayım.
Güzel, yiyiver hadi.
Bu ne getirdi bana ya?
Anneciğim kaldı bu burada, bunun evi neresi?
Önce sen ye.
Sen ye amca, sen ye, o kek yemez.
Sen ye önce. Sen tadına bak da.
Amcacığım ye işte. Zehirleyecek değiliz ya, sen girdin ya benim evime.
Sen öyle mi?
Hadi ye. Hah. Hah, yiyiver.
Anam pek güzelmiş bu.
Ha, sever Ozmoz. Karan'ın Arel'in en sevdiği.
Çok güzelmiş, yakışıklı.
Hadi şekerin iyiyse, düzeldiysen ben seni uğurlayayım artık. Hadi annem kapıyı aç da amcayı yollayıverelim.
Kızım ben nereye gideceğim?
Evine amca.
Bura benim evim değil mi?
Amcacığım değil, burası bizim evimiz dedim ya sana, sen yanlış gelmişsin dedim.
Ne zaman dedim?
Anneciğim kaldı bu burada, gitmiyor da.
Benim benim evimde siz ne yapıyorsunuz?
Karan. Karan bu gitmiyor anneciğim. Benim evim diyor ya bu.
Ha, teşekkür ederim. Bura benim evimde siz ne yapıyorsunuz?
Anneciğim bu, amcacığım burası bizim evimiz. Karan anneciğim telefonu getir de polisi arayalım. Bu amca yerini falan bilmiyor.
Benim mamunu var.
Evet. Pek güzel maymun. Ne yapıyor bu?
O a a.
Amca bırak sen çocukla sohbeti. Sen evinin yerini hatırlamıyor musun?
Benim evim bura.
Ay taktı buraya Karan ya. Şuradan anneciğim telefonu getir de bir bir ikiyi arayalım Karan. Getir anneciğim getir.
A
Ara yüz bir bir ikiyi ara.
baby iki.
Ha ara de ki evimize amca girdi de evini bilmiyor de gelin alın de.
Evimize amca girdi. Bip bip bip.
Ay arayamadı çocuk amca, bekle de bir de ben arayayım. Bir bir iki. Hah. Alo polis mi? Evimize bir tane yaşlı amca geldi ama evinin burası olduğunu söylüyor. Onu gelip ailesine götürür müsünüz lütfen? Tamam bekliyoruz.
Amca geliyor şimdi polisler seni almaya, tamam mı?
Kızım siz benim evime hırsız mı girdiniz? Polis, polisi ben arayacağım.
Ay kendim.
Bir hırsız var. Evime girdiler. Ne yapıyorsunuz evimde?
Eyvahlar olsun. Anneciğim, anneciğim bu amcanın kafası iyice gitmiş. Gel Karan, kaçalım biz.
Sen ne yapıyorsun benim evimde?
Anneciğim yürü çabuk gidelim. Bu amcanın kafası iyice gitmiş Karan, kalkmıyor.
Anam beni götürüyor bu.
Kalk Karan. At at, at kapıya Karan, at.
Polis! Bu hırsızlar evime girmiş.
At kapıya Karan, at at. At Karancığım.
Hırsızlar evime girmiş.
At anneciğim.
Yaşlıya hiç hürmet de yok.
At at. At anneciğim, götür kapıya, at bunu. Bu nereden gelmiş, yaşlı diye tutmaya çalışıyoruz.
Aman. Dur.
Duru yok, durağı yok, bu amca değişik bir tür böyle.
Bir şey diyeceğim, bir dakika dur gayrı, dur çekme çocuğum dur.
Hadi çık çık. Çık amca çık. Anneciğim gel böyle hemen kapıyı kapatalım. Gel gel gel. Gel başımıza iş açacak bu adam, gel.
Ah, bir şey diyeceğim bir şey.
Gel kapat. De de amca de, hadi son de.
Siz benim evime niye girdiniz?
Ay hala siz benim evim diyor anneciğim, elinde de değneğiyle. Kapat anneciğim kapıyı. Dur dur dur.
Aman.
Kapat anneciğim, kapat. Heh. Anneciğim kurtulduk, gitti ya. Gitmedi mi yoksa hala kapıyı çalıyor bu ya. Açma anneciğim, açma. Açma anneciğim, boş ver. Çalar çalar gider Karan. Yürü biz içeriye gidelim. Şu kapıyı da kilitleyeyim de giremesin içeriye anneciğim, gel bakalım. Kurtulduk yaşlı amcadan ya. Evimde evim diye tutturdu, görüyor musun anneciğim ya? Neyse atmakla iyi yaptın anneciğim, çak.
Bak bak nasıl oldu.
İyi yaptın anneciğim.